Everybody get your fucking hands up.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rex evcilleştirmeyi düşünüyorum. Ya o yirmi yedi seviye. Rex evcilleştirmeyi düşünüyorum. Kırmızı ormana geldim şu an. Kırmızı ormanda Rex bulabileceğimi düşünüyorum. Ya var mı acaba? Tabii şey, önceki bölüm Rex evcilleştirdim. Size belki iki, ikinci bölümümü izleyenler vardır. Rex evcilleştirdim ama tabii şey, kadınını arıyordum. Aslında kadın arıyorum şu an. Tabii kırmızı ormana gelmişken başka bir hayvan da evcilleştirebilirim. Mesela ulayır. Arkadaşlar ben ulayı dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bir sürü video çektim ulayla ilgili. What? Ölü mü? Oo, arkadaşlar ölme ihtimalim var. Oo. Piranalar. Piranalar. Pirana. Ulayı evcilleştirsem mi diye düşünüyorum da öldürsem mi diye şaka yaptım.
Arkadaşlar canı. Arkadaşlar canımız az.
Bu, bu hangi hayvan? Ha, Spino'ymuş. Spino bizde var. Bunu evcilleştirmem boş yere. Şimdi arkadaşlar ateşimizi... Oh, bu ne böyle? Taşın içindeyiz. Neyse, Rex arıyorduk. Ama tabii... Efendim. Tamam arkadaşlar, iki dakika seslenen var. Arkadaşlar hemen seslenenle bir konuştuk. Şey önemli değilmiş.
Arkadaşlar şey hepimiz şu an burada YouTube çekiyoruz. Arkadaşım da YouTube çekiyor şu an.
Yani kuzenim sayılır. Kuzenim de aslında da. Neyse şimdi karnım aç diyor ve bu iyi bir şey değil. Ve sende bir tane lezzetli et var. Tam da yemelik. Nam nam.
Kaskı taksam teki kask, kaskları.
Neyse o tehlikeli bölgeye girdin. Burada da arkadaşlar burada da bir mağara var.
Arkadaşlar.
Kardeşim galiba onu diyecekti. He, öyle mi diyecektin?
Evet. Arkadaşlar bu gaz mağarasına gaz heh, gaz maskesiyle girerseniz bir saniye bile dayanamazsınız.
Gaz maskesiz.
Evet.
Gaz maskeli.
Gaz maskeliyle girerseniz hiçbir şey olmaz ama içinde çok bayağı çok akrep var.
Hiçbir şey olmaz. Örümcek, yılan. Her şey resmi.
Arkadaşlar ne desem var. Öne <laughs> bazı da böcekler çıkıyor. Arkadaşlar biz hiç girmeyi denemedik. YouTube'dan ben baktım. Girecektim ama girmeyi düşünmüyorum artık.
Arkadaşlar ben burada bir yatmam lazım.
Ya üf, çok akşam be. Yatmayayım ya da sabaha mı be?
Suzosunu da az önce bitirdin. Yemek yiyip yazsam.
Yemeğim her zaman çok az da. Ben çok yemek yemem lazım. Oo, burası çok pis bir yer arkadaşlar ya. Burası pitonların bataklık ya. Bataklıktaki hayvanları hiç sevmiyorum. Yılan özellikle.
Arkadaşlar boş boş gelip saldırması.
Taşın üzerine bile çıkması var ya. O kötü. Neyse. Burada bir goril, burada bir karno.
Kanı değilmiş.
Terör kuşu. Terör kuşu ve karno birlikteydi. Yan yanaydı. Şimdi arkadaşlar ben sabaha bekleyeceğim ya da yatak yapacağım. Bakalım derim vardı benim, bir yüz tane derim vardı, yolda attım. yirmi evet lifi de attık.
Lifi de attık.
Aslında onların yataktan geldiğini bilmiyordum.
Arkadaşlar ben demiştim ama bildiği halde attı.
Ah, evet. Yo, ben bilmiyordum.
Biliyordu.
Hayır. Neyse hadi bildi diyelim.
Ölürse ne yapacağım burada?
Ya, ölürsem kötü olacak.
Şeyle topla.
Aa, arkadaşlar burada benim yatağım vardı. Ben ne yapıyorum be? Hemen yatağıma gideceğim. Şu dağda. Dağda Saberton evcilleştirme ihtimalim var. Arkadaşlar sabah olduğunda görüşürüz. Arkadaşlar sabah oldu. Şu Stego'yu öldüreceğim. Hop. Enes videoya başladım. Enes. Videoya başladım, gel. Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi şu hayvanı öldürecektim.
Ben de şey şey.
Evet.
Ne öldürdün?
Hmm, Stego. Şimdi arkadaşlar bir Saberton gördüm. Tabi erkek miydi?
Arkadaşlar üşüyoruz.
Evet burada üşüyoruz ama soğuk diyor.
Nasıl ya?
Donuyorsun demiyor. Zırhımız vardı Enes, o yüzden üşümüyorduk. Ya siz buraya zırhsız gelmeyin, biz zırhsız geldik. Neden?
Saberton mu evcilleştireceğim?
Evet, Saberton evcilleştireceğim. Bakın gördünüz.
İnşallah kadındır arkadaşlar.
Erkek erkek. Enes erkek. Boşuna.
Yeşiller tek mi kadın acaba?
Ha, evet gerçekten ya.
Arkadaşlar tek yeşil gördüğümüz kadın çıkıyor.
Hmm, merhaba arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurdum. Her yerde kadın aradım. Bakın erkek yirmi iki seviye buldum. Onu aslında evcilleştirmek istiyorum şu an. Ve şuna ben bir tane vursam bayılsa ne kadar güzel olur diyeceğim de. Tabii rüyalarda. Tak kafasına bir vurdum yeter galiba. Ya kafaya. Headshot attım. A V M lan bu. <laughs> Şaka yapıyorum. Neyse videoyu bir durduracağım arkadaşlar iki saniyeliğine. Arkadaşlar direkt bu bayıldı. Arkadaşlar bu direkt bayıldı. Nasıl olduysa artık bu ne kolay. Kolay lokma. Aa, iki tane hemen üç. Ya çok kolay arkadaşlar. Bu e, yine ben narko getirmedim ya ben.
Uf, ben bayılacağım ya. Yine narko getirmedim ben. Ben niye yapmıyorum böyle? Ben niye getirmiyorum? Hiç de bilmiyorum ki. Neyse. Sağlık olsun. Ama evcilleştirilir yani, lezzetli et de kolay olur. Hızlı yese bir de iyi olur ya. beş seviye olacak ya, altı seviye. Matematik hocam. <laughs>
Profili koyamıyorum.
Oh, canımı boş yere çok azalttım. Sonra canın Eyüp niye hep azda filan. Şöyle canına bakalım. Et, ah be, senin üzerindeki etler şey etler değil. Şey et yani. <laughs> Galiba yirmi iki seviye olan buydu. Bir görelim. Yani bu da çok güzel. Kaç seviyesin sen? Aa, altı seviye. Durun bir.
Vurma bana.
Arkadaşlar şey. Oo, bu neydi ya? Bakalım. Lezzetli ette arkadaşlar tak elli iki. Bu hayvanımız da evcilleştirildi. Ya lezzet.
Yemek yiyebilirsin. Yemek yiyebilirsin.
Hmm, yemek mi? Uf, açlıktan öleceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
<laughs> Yandaki, yandaki arkadaşım da video çekiyor.
Evet, benim yanımdaki arkadaşım da çekiyor.
<laughs> Neyse, sesinizi tam onun duymuyorsunuzdur ya da duyuyorsunuzdur. Neyse, şöyle alalım, kırk tane aldık ama neyse, hayvanımız aç kalsın.
Arkadaşım da video çekiyor.
O ye ye ye. Şimdi kadın evcilleştirdim. Çok iyi oldu yani kadın evcilleştirmediğimiz. Şimdi ben aslında bir tane daha evcilleştiririm. Saberton arkadaşlar güzel hayvan. En hızlı bak. En hızlı kitin toplayan hayvan. Bir hamlede, tek hamlede bir sürü kitin topluyor arkadaşlar. Ya bu çok iyi bir özellik. Şimdi bu yüzde elli iki oldu. Hmm, Argentavis'i evcilleştirebilirim bu bölüm ama yedi dakika. Kısa mı uzun mu? Ya şimdi boş yere aslında iki dakikalık bir video bu. Ben boş yere çok uzun. Arkadaşlar önceki bölüm bir sürü video çektim. Bir sürü. Ama tabii olmadı. Ne yapalım yani. O bunlar da meyve veriyormuş arkadaşlar. Bunları yemek iyi olur. Ah, çok az topladım. Haklısınız. Neyse. Şimdi arkadaşlar çok oyunculuğu oynasaydım daha iyi olurdu ya.
Ve yeniden arkadaşlar sizlerle merhaba.
Git biraz uzakta YouTube çek. Gelmiş yanımda çekiyor. <laughs> elli iki ve bir kaplanımız oldu arkadaşlar. Çok iyi. Üzerindeki lezzetli eti de alayım. What? altmış dokuz mu? Tek işte iki lezzetli et bitirdin. Utan utan. on dakikalık video olacak senin yüzünden. Suya gitmemiz lazım. Hayvan lütfen dur. Hayvan dur lütfen.
Hayvan.
Kamyonu gidiyor.
Evet. Hay
Peki elden getir.
Of, canım da azalıyor. Arkadaşlar bu can sıkıntısı bende. Demir zırhım vardı bakın. Ya kurt evcilleştireceğim dedim. Rex evcilleştireceğim dedim. Ulay'ı evcilleştireceğim dedim. Bir sürü de dedim de dedim dedim de dedim. Ya olmadı. Ya oldu, öldüler. Ya ben bayılttım, kendim öldüm. Son, ya da onlar öldü. Ben yaptım, onlar öldü. Onlar ölen aslında bir tane tek var. Kurt mesela. Kurt öldü.
Neyse.
Koruyamadım. Neyse. Oyuna çıkıp yeniden girmeyi deneyecektim de onu sonradan aklıma geldiği için kötü şans. Buna da narkotik gerek yokmuş. Yani lezzetli elli iki oldu. Ama tabii iki tane. Şimdi ben lezzetli toplasam mı diye düşünüyorum da. Bakalım Stego'yu öldürsem mi öldürmesem mi? Ya ben kılıçla dalsam daha iyi olur. Vur, vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor filan. Ah, canım çok azaldı dermiş. Hiç azalmadı. Bir le... Hayvan mı oldu? Akrep. İlk önce sizi keselim. Sadece kesmek için. Tamam. Bak kaplumbağa. O ses. Dayı tamam.
Onları yok edeceğim.
Şimdi arkadaşlar hayvanım nerede? Ciddiyim. Onu arıyorum. Arkadaşlar terör kuşu evcilleştireceğim. Narkotik çok istiyor ve her zaman hazırsızım. Ya bir gün hazırlıklı bir şekilde gelip şu hayvanları evcilleştiremedim. O Saberton çok güçlü bir hayvan. Ha, yirmi iki seviyelik buydu galiba.
Arkadaşlar düzgün gitmiyor araba. Çok zor çeviriyor.
What? İkisini birden öldürdüm. Arkadaşlar gerçekten buraya tek başınıza gelmeyin ya. Ya ben tek başıma gelmeyi denedim. Kötü oldu. Bu kadar. Zor. Ah, soluksuz kaldım. Normaldir, normaldir. Yürü yürü. Hayvanın yanına git. Hayvanın nereye gitti bilmiyorum ama kesin şu an evcilleştiriliyordur da boş yere lezzetli et ona verecektim. Gerek yok, kendim yiyeyim. Kendim yesem daha iyi. <laughs> Neyse şimdi boş boş espriler yapmayalım. Video insanları da sıkmayalım. Üzerimden bir şey var sanki. Neyse. Kuşumu gördüm, yukarıdaymış. Şansıma. Yukarıya gitmiş. Beni izle, yaratığın düdüğünü duydum.
Gel. O ne lan? Ka- terör kuşu, terör kuşu, terör kuşu. Küçük kuşu, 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 kuşu.
Ben bu oyunu yükledim. Oynayamadım.
Aa, Saberton terör kuşları. Arkadaşlar X P kasmak istiyorsanız buraya, aha. Yumrukla öldüreceğiz. E, elli beş, elli beş, elli beş, elli beş. Can nerede? Canı nerede? Canı nerede? Oha. Petrolden tek hamlede öldürdü. Ya. Biraz zorladı. İlkel kılıç gitti be. Daha ne olsun? Tabii ya. Kadar İlkel kılıç gitmemiş. Kırıldı zannettim. Ah be. Telefon şarja koymuşum. Şarjda olduğu için de telefon oyun tam güzel bir şekilde oynayamıyorum. Aslında akıllıca bir şey yapmış telefon. Yani şarjdayken oyun oynanmaz. Ama ne yapalım?
Arkadaşlar bir de dışarıdayken uyarıyor. Arkadaşlar bu evde şu an üç kişi video çekiyor. Bu evde şu an kimse yok.
Neyse.
Bir tane ayrı ev var.
Enes kapıyı kapatsana.
Tamam.
Arkadaşlar kaplan nereye gitti? En önemli soru. Oha yani ama yani. Şöyle şunu da bırakalım. Şunu da yiyelim. Tamam. Şunu bana verir misin? Meyve boş yere sende olmasın. Ya ben bir hayvanımı bulsam çok iyi olacak.
Kapattın mı Enes?
Dışarıda şu an nasıl bir çığlık? Nasıl bir aile? Neyse. Çocuklar sanki şeyden gelmiş. Ama çocuklar.
Bir dakika, çok üşüyoruz.
Evet. Çok üşüyoruz ve canımız azalıyor.
Tıbbi içecek içsene onu.
Tıbbi içeceğim yok ki benim. Hangi dünyada yaşıyorsun Enes? Şöyle
Et yeme bu arada.
şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Şarjım on. Sabahtandır on. Ya nasıl bir şarj alıyoruz?
Kemiğin kırılma.
Evet, donuyorum Enes. İki yaratık. Evet tamam, hayvanımız evcilleştirildi. İki yaratık oldu çünkü. Kaplan. Lan. Ben. Aa. Bu bizim eski hayvanımız. Şey, şeyde bilen e, Rex'i izleyenler bilir. Rex miydi, Spino muydu? Hangi videoydu be? Galiba o videoyu at.
Spino spino.
Hayır, ben o
Ha, ben onu ışınlanmıştım.
biz o videoyu atmadık be. Ah be.
Aa, atmamıştık.
O videoyu atmadık siz.
Unutmuşum.
Ama Rex'te bulduk ve eve gidelim. Bunu da evcilleştirek. Kadınsa evcilleştirek.
Ama inşallah kadındır. Bu cinsler erkek oluyor ama.
Kadın, evet. Şimdi benim hayvanım nerede? Bu değil. Onu biliyorum. Tak. O değil. Hayvanım.
Hayvanı dağa çıkıp ışınlattır.
Şimdi benim hayvanım nerede? Nerede?
Ya şimdi ışınlı hayvan oldu mu? İlk önce ona bakalım. Nasıl olduğunu da size göstereyim. Ha- hayvan yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Saberton beş seviye. Demek ki hayvan yaşıyor. Bir Saberton'umuz arkadaşlar oldu. Bu videoda burada galiba bitiyor.
Bir dakika yani.
Ama ben Saberton'u bulsam mı bitirsem diyeceğim. Bunu ben öldürmüştüm. Bunu ben... Donuyorum arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil. Canım çok az. Sıcak bir yere gitmem lazım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir Saberton evcilleştirdik. Lezzetli et de elli. Sonradan normal etten kaç verdiniz siz de gördünüz. Ama iki lezzetli etten. Bir tane getirmeyin yani. Şimdi donuyorsunu götürmeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşürüz.
Arkadaşlar.
Galiba Rex evcilleştireceğim. Oradaki Rex'i.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar video buradan bitmiştir. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir Saberton evcilleştirdik. Çok kolaydı. on beş dakikamızı aldı. Çok bulmak işte filan filan konuşma, konuştum. Aslında buradan eve gidiyorduk da şansa bağlı Saberton bulduk. Neyse. Başka videoda görüşürüz. Takip edip beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.